İsmail Enver Paşa, bin sekiz yüz seksen bir yılında İstanbul'da doğdu. Babası bir kuyumcu olan Enver Bey'di. Genç yaşta askeri eğitim almaya başladı ve Harp Akademisi'nde eğitim gördü. Askeri kariyerinde hızla yükseldi ve Balkan Savaşları sırasında gösterdiği cesaret ve liderlik becerileriyle dikkat çekti. Enver Paşa, iki. Meşrutiyet'in ilan edilmesinden sonra siyasete de aktif olarak katıldı. bin dokuz yüz sekiz yılında Jön Türk Devrimi'ne katıldı ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin önemli bir üyesi oldu. Bu dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nda siyasi ve toplumsal reformlar için mücadele verdi. I. Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle birlikte Enver Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun Almanya ve İttifak Devletleri safında savaşa girmesi konusunda etkili oldu. Osmanlı ordusunun başkomutanı olarak, Çanakkale Savaşı ve Kafkas Cephesi gibi önemli savaşlarda görev aldı. Ancak, savaşın seyrini değiştiremedi ve Osmanlı İmparatorluğu'nun yenilgisi kaçınılmaz hale geldi. Savaştan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılmasıyla birlikte Enver Paşa, Anadolu'da milliyetçi bir hareket olan Kurtuluş Savaşı'na katılmak üzere İstanbul'dan kaçtı. Ancak, Mustafa Kemal Atatürk liderliğindeki Türk Kurtuluş Savaşı'nda etkili olamadı. bin dokuz yüz yirmi ikide Sovyetler Birliği'nde, Azerbaycan'da bir isyan sırasında öldü. Enver Paşa'nın hikayesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerindeki siyasi ve askeri karmaşayı, Dünya Savaşı'nın etkilerini ve Türkiye'nin modern tarihindeki önemli dönemeçleri anlamak için önemlidir. Aynı zamanda onun hikayesi, kişisel hırsların ve ulusal bağımsızlık arayışının etkilerini de yansıtır. Enver Paşa'nın hayatı, bir dönemin yükselen ve çöküşe geçen Osmanlı İmparatorluğu'nun iç ve dış dinamiklerini anlamak için önemli bir pencere sunar.